Merhaba arkadaşlar, Ayak Topu'na hoş geldiniz. Müthiş bir bölümle karşınızdayım. Trabzon deplasmanı ile başlıyoruz. Türkiye Kupası'nda yarı finaldeyiz. Bakalım ilk maçtan avantaj çıkarabilecek miyiz? Bu bölümde Marsilya rövanşını da oynayacağız ve Fenerbahçe ile çok önemli bir derbi maçına da çıkacağız. Umarım her kulvardan mutlulukla ayrılırız. Tabii Merih'in sakatlığı beni düşündürüyor. Özellikle Marsilya maçında. Bu maçları bir şekilde hallederiz, geçeriz ama Conti'yi almışlar. Geçen sene ilk yarıda kiraladığımız sağ bek Andrea Conti. Abdülkadir ortayı yaptı, karşıladık Mehmet. Abdülkadir, Damjanovic, Claudio Gomez, Bernat, Toledo, Mert Çakır. İyi top attı. Haydi Parot. İyi geçti. Ver Mete'ye. Mete Akarçeşme bitirdi be. Çok formda Mete. Çok formda şu anda. İnanılmaz oynamaya başladı. Hayda. Böyle bir nazar yok ya. Böyle bir şey olamaz ya. Adamı övdük. Adam çat sakatlandı. Burak Tülü'yü atalım. Bu çok kötü oldu ya. Tam Marsilya maçının öncesinde. Tüh. Burak Tülü. Haydi Burak, sen göster kendini. Şimdi Bustos. Bustos ortayı yaptı. Talisca vurdu. Kaleci çeldi. Bernat ortayı yaptı. Burak Tülü vurdu. Olmadı. Yine mi direkten döndü o? Ya nedir bu direkler arkadaş ya? Bakayım direkten mi dönmüş? Şu istatistiklere gelsin de. Aynen direkten dönmüş. Bernat Gomez. Juan Bernat. Ortayı yaptı. Bustos. Sol bekten sağ beke. Güzel. Bustos da kendine geldi bu golle. Umarım morali yükselir. Performansı da yükselir. Talisca ortayı yaptı. Ahmet Olgun vuramadı. Ahmet. Bustos. Burak Tülü. Tabii Ahmet Olgun'un da kendini kanıtlaması için bir şans doğdu ona da. Yarın öbür gün Merih Demiral satılabilir çünkü.
Çok ciddi teklifler var Toledo Merih Demiral ikilisine. Claudio Gomez. Çıkarsak mı seni? Ya Goya'ya biraz atalım ya. Artık sakatlanmaz herhalde. Damjanovic yerine atalım. Bernat. Juan Bernat. Ekuban. Ekuban hala burada mısın ya? Vay be. Hüseyin'i de burada. Mehmet. Gol yiyeceğiz herhalde. Dakika 73. Duhan. Duhan diyorum da yabancı zannettim. Duhan Aksu galiba. Burak Tülü. Burak Tülü. Burak Tülü girdi. Dışarı attı. İşte Burak bunları. Evet, Doğan Aksu'ymuş. Pas verseydi orada çok daha iyi olurdu. Claudio Gomez yerine Süleyman Bozkurt'u atalım. Ahmet Olgun sarı görmüş. İyi. Deplasmanda 2-0'la dönüyoruz. Gerçekten iyi bir skor. Artık evimizde eleriz. Finale çıktık gibi bir şey. Şimdi Kasımpaşa maçını da oynayalım. Mete 3 hafta. Mete Marsilya maçını kaçıracak maalesef. Talisca 1-2 gün. Evet, Bustos da maçın adamı olmuş. Şimdi Kasımpaşa maçına hemen geçelim. Evet, Kasımpaşa maçını yapacağız. Marsilya maçının bir denemesi gibi bir şey olacak. Çünkü rotasyon yapmayacağım. Bu maç pazartesi, haftaya salı Marsilya maçı da arada 8 gün var. Bu arada altyapıdan da 2 oyuncu çıktı sonunda. Bir forvet, bir orta saha, fena oyunculara benzemiyor. Bunları da genç sözleşmesi imzalayacağız. Ardından profesyonel imzalayacağız. Geçen sene hiç oyuncu çıkmamıştı. Şimdi şu Kasımpaşa maçında bir Murat'ı oynatıyorum. Claudio Gomez'in sakatlığı var. Takım revire döndü zaten. 5-6 tane sakat var. Bu arada Fenerbahçe de evinde kaybetti Erzurum'a. Yani yine 3 puan daha fark atabiliriz. Zaten bir dahaki maçta Fenerbahçe ile artık iyice kopartabiliriz. Mendy, Ziya. Ziya'nın performansı çok merak konusu. Talisca'yı sağa attım. Ziya'yı oraya attım. Umarım o da forma girer. De La Rosa, Mert Çakır. Çok güzel oldu bu. Erkenden öne geçtik. Şimdi kaç yapıyoruz böyle biterse? Yine Fenerbahçe'nin bir maç eksiği mi oluyor? Yine 17 puan oluyor. Yense 14. Derbide yensek 17 olur. 5 maç kala garantileyebiliriz. Damjanovic, De La Rosa, Talisca, Murat, Talisca'ya, Talisca bitiremedi.
Talisca ortayı yaptı. Parot vurdu, dışarı gitti. Bu maçtan sonra bizim 9 maçımız kalıyor ligde. Abeyt, Ahmet Olgun, Haydanovic müthiş vurdu. Direkten döndü. Ahmet Olgun da korner attı. Evet, Merih Demiral yetişmeyecek Marsilya maçına sanırım. Ahmet Olgun'la oynayacağız. Toledo ve Ahmet Olgun ikilisiyle. Onlara da bir şey olmazsa eğer. Abeyt, Lafont, Ahmet Olgun. Uzun oynadı. Talisca, Damjanovic. Şimdi De La Rosa. Girdi ceza sahasına, kendi vurdu, dışarı gitti. Abeyt ortayı yaptı. De La Rosa çizgiden çıkardı. Mert Çakır. Etkili olamadık. Ondoa, Talisca, Parot. Şimdi De La Rosa. Sağdan geldik. Talisca vurur mu? Ortada oynadığı gibi oynayamıyor kanatta. Ne top attı ya öyle elle. Talisca, Murat, Ahmet Olgun, Damjanovic, şimdi De La Rosa, penaltı. Dakika 57. Talisca topun başında. 2 olabilir. Evet, rahatladık. 14. golü. Asist kaç tane yaptı bu arada? 9'da asist yapmış. 5 6. penaltısı. Talisca da çok yorulmuş. Artık onu çıkartalım. Burak Tülü'yü atalım oraya. Burak Tülü ortayı yaptı. Ziya vurdu. Kalecide kaldı. Damjanovic çok kötü oynuyor. Ziya çok kötü oynuyor. Maalesef Ziya etkili olamadı. Ziya yerine Buğra'yı, Damjanovic yerine Goya'ya atacağım.
Abeyt. Şimdi Burak Tülü. Haydi Burak. Burak süretini kullandı. Ceza sahasına da girdi. Burak Tülü. Parot'a verdi. Parot affetmedi. İlk etapta defanstan döndü ama Burak Tülü asist yapmış oldu. Parot da 24. golünü attı. Gayet iyi performans. 25 maçta 23 galibiyet, 2 beraberlik. Gayet iyi gidiyoruz şu anda. Namağlup gidiyoruz. 9 maçımız kaldı. Yenilmedik hiç. Çok heyecan vericiydi diyelim. De La Rosa'nın maaşı artıyormuş. Artsın. De La Rosa'yı övelim. Gerçekten iyi oynuyor. Şimdi 15 maçtır kazanıyoruz. Seriyi de devam ettiriyoruz. Marsilya maçına geçelim yavaştan. İnceleyeyim biraz. Takım raporu daha gelmemiş. Evet, Juventus Liverpool'u deplasman golüyle eledi. City Paris Saint-Germain'i eledi. Biz de bakalım Marsilya'yı eleyebilecek miyiz? Evet, diğer sonuçlarda Atletico Madrid eledi. Inter de Benfica'yı eledi. Inter, Atletico Madrid. Onun dışında Juventus. Yani Juventus'un Liverpool'u elemesine şaşırdım açıkçası. Bizim grupta ikinci oldu Juventus ama Liverpool'u elediler. Bu arada Parot yılın oyuncusu olmuş. Daha önce Cengiz almış 3 kere, Yusuf Yazıcı almış 2 kere. Yusuf Yazıcı da Southampton'da. O 57 milyon euro piyasa değeri var. Cengiz de Liverpool'da. Andone almış ilk senede. Şimdi de Parot aldı. 37 maçta 21 gol 6 asist. Gayet iyi performans. Tebrik ediyorum. Marsilya ile karşılaşacağız. Çok eksiğimiz var. Gerçekten çok eksiğimiz var. Merih sakat, Damjanovic cezalı, Mete sakat. Talisca'yı sağa çekmek zorunda kaldım. Ziya oynayacak. 4 mevkide eksiğimiz var. Ahmet, Goyak, Ziya ve Talisca oynayacak buralarda. Yani Talisca kanatta çok etkili olamıyor biliyorum ama mecburen oynatacağım. İkinci yarıda çok kötü olursak Burak Tülü'yü atabilirim. Şu Jorge'yi bir tutalım. Size yine sert oynayalım. Yani gol yemememiz lazım. En önemlisi o. Hele geriye düşersek çok sıkıntı. Bu arada bir duran top. Mert Çakır. Parot, bugün sana çok iş düşüyor. Kontraları bitirmen lazım. Mura. Komar. Kapın o topu. Kapın şu topu Mert Çakır. Aferin. Haydi Mert. Mert iyi gitti Mert. Mert Çakır.
İkinci dakikadan öne geçecektik ya. Talisca ortayı yaptı. Jorge karşıladı. Toledo. Talisca. Offside yok ya. Talisca ortayı yaptı. Toledo vur. Vurdu ama nereye? Mura. Vera. Haydi çocuklar. Komar. Kap şu topu. Aferin. Talisca. İyi top attı Parot'a. Offside yok Parot. Bitir be. Bitir be. Bitir be. Çok iyi başladık aslında. 8 dakikada 2 net şans. Ama %27 topla oynuyoruz. Tamamen kontra. Terai dışarı gitti. Aman aman. Haydi Avrupa Ligi'nde gördük çeyrek. Burada da görelim. Artık sizi elersek çeyrekte kim gelirse gelsin. Yapacak bir şey yok ama Marsilya'yı eleyebiliriz ya. De La Rosa. Şimdi Parot. Haydi Parot. Ah be Parot. Almiron. Kana. Parot kapar mı? Ne oluyor orada? Ocampo. Bassana. Ya adamlar yavaş yavaş hareket ediyor. Gol çizgisi saçma sapan açısıyla devreye girdi. Mendy. Parot. Bize olmaz ki öyle hatalar. Mendy. Parot. Vurdular. Ahmet Olgun. Dikkat Ahmet. Lafont. Toledo. Lafont. Ahmet. İyi çıkar mıyız? Şimdi Ziya. Mendy. Mert Çakır. İyi geldik. Parot. Ziya. Müthiş bir gol Ziya'dan. Ziya coşar. Sen nasıl bir kralsın? Sen nasıl bir kralsın? Kalecinin önde olduğunu gördü. Ya gerçekten üstün bir oyun zekası var ya. Bu ne abi, bu ne ya? Mükemmel, mükemmel. Rehavete kapılmayın da. Övelim oyuncuları. 3 kişi de sarı karttı. Belki kırmızı da görürler. Bir gol daha atsak efsane olur yalnız. Gol yiyebiliriz çünkü belli olmaz. Komar. Basın şuna. Parot. Hiç pres yapmıyorsun ya. Ocampo. Kana.
Çok top yaptırıyoruz. Çok top yaptırıyoruz. Perez, Capon'dan. Dagba çok top yaptılar. Mendy. Alın onu. Çok güzel hızlı atak. Ziya şimdi. Ziya'dan Parot'a. Bitir Parot. Bitir artık Parot. Bitir artık Parot. Bitir. Ya daha ne yapsın adam ya. Attı işte sana. Mert Çakır. O ne ya? Ya bu bitiremediklerimizi aramayız umarım Parot. O kadar formdayken nasıl bunları atamadın ya? Şimdi Goyak. Aferin Goyak. Olmadı. Charles yapma yapma. Aferin aferin aferin. Goyak çok kötü oynuyor ya. Damjanovic'i arıyorum. Komar, Lafont. Şöyle bir hamle yapsak aslında Ziya'yı iki yönlü yapıp oraya Talisca'yı atıp Burak Tülü'yü alayım ya. Goyak çok kötü çünkü. Lafont, Ahmet Olgun. Yani şu an onlara gol lazım. Onlar risk alacak. Biz de kontra kovalayacağız. Şimdi Goyak al o topu bari çıkmadan. Çok topa hakim oynuyorlar. Dagba. Of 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 of, Lafont ne çıkardı be. Yani son dakikalarda çok etkililer. Bu arada korner Toledo, aferin. Al o topu Talisca. Al o topu Vera. Çok da müsaade etmeyin ya oralarda. Dagba, Mendy, aferin. Mert Çakır. Hızlı oynadı yine. Parot. Parot gitti. Bitir artık Parot. Bitir. Penaltı mı? Yok. Müdahale geldi ama. Mert Çakır da kötü oynuyor. Kuze'de yatsak mı? Hadi atayım ya. Kuzede de etkili olabilir son dakikalarda. Kontralarda. 89 oldu. Daha dengeliye alayım. Hatta ve hatta biraz daha zaman geçirin. Tempoyu azaltın. Son değişikliğimi de yapayım. Kimi alalım? Murat Küçükçaylı'yı alalım zaman geçirme adına. Evet, deplasman golüyle kazanıyoruz be. Ziya Coşar harikasın. Harikasın. Selamlar buradan sana. İnanılmaz golünle bizi çeyrek finale taşıdın.
Roma'da Lyon'u elemiş. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finaldeyiz. Helal. Basın toplantısı. Artık yapabileceğimizin en iyisini yaptık. Bundan sonrası tamamen kısmet. De La Rosa da cezalı duruma düşmüş. Ve Fenerbahçe maçını yapacağız. Ligde 14 puan var. 17 puana çıkartabiliriz. Evet, çeyrek final ve yarı final kuralları çekiliyor. Bakalım kimler var? Atletico Madrid, Inter, Manchester United, Roma, Juventus, City, Tottenham. Barcelona, Real Madrid yok mu ya? Çok ilginç. Haydi bakalım kim çıkacak? Juventus gelir mi? Juventus olabilir. Tottenham, City falan gelmesin de Inter de olabilir. Manchester United, Atletico Madrid, Roma. Roma gelse Atletico Madrid geldi. Yani fena değil. City'dense Atletico Madrid'i tercih ederim. Yani bu saatten sonra zaten yapacağımız çok fazla bir şey yok. Elenirsek de eleniriz. Artık yapacağımızı yaptık. Evet. Eğer çıkarsak City Roma eşleşmesinin galibiyle oynayacağız. Şimdi Fenerbahçe maçını yapalım hemen. Evet, Fenerbahçe maçında da Talisca'yı sahada, Ziya'yı ortada oynatacağım. Ziya bunu hak etti artık. Şu anda 14 puan fark var. 26. haftayı oynuyoruz. Eğer yenersek 17 olacak. Yani 5 maç kala 29'da 28'de garantileyebiliriz gibi duruyor. Belki de Fenerbahçe puan kaybederse daha da erken garantileyebiliriz. Şimdi kendi evimizde Fenerbahçe'yi yenmek istiyorum. Umarım kazanırız. Abdülcebrail, Ömer Faruk, Lucas, Ahmet Olgun, Merih de hala iyileşmedi. Mert Çakır. Talisca şimdi. Talisca, Talisca, Kaleci Muhammed. Evet, kanatta bunları yapamıyor ya. Hızlanması hızı falan çok düşük. Talisca ortayı yaptı Ahmet Olgun. Ama bunları yapıyor işte. Duran topları yapıyor adam. Ahmet Olgun da Fenerbahçe'ye gol atmış oldu. Abdülcebrail'in de sezon sonu sözleşmesi bitiyordu. İmzaladılar mı acaba? Yok, imzalamamışlar. Acaba kapabilir miyiz ya? Muhammed. Bu gidişle de Aykut Kocaman da kovulur. Diawara. Christensen. Gerçi geçen sene dördüncü olmuşlardı. Bu sene yine ikinci olacaklar herhalde de. Belki şampiyon olamadı diye 2 sene üst üste kovulabilir. Ziya. Tabi bizden Türkiye Kupası'nı da alabilirler, belli olmaz. Gomez, De La Rosa, Ortayı yaptı. Damjanovic, Mendy. Haydi çocuklar 2 yapalım, bitsin bu iş. Mert Çakır. Ziya. Şimdi Mendy. Ortayı yaptı. Parot dışarı gitti. Mendy. Claudio Gomez. Benjamin Mendy. Ver ortaya. Parot. Çıkarın Damjanovic'e. Parot iyi vurdu ama iyi düşündü. Dışarı gitti. Gerçekten inanılmaz. 26 maçta 24 galibiyet yapacağız eğer kazanırsak. Lucas. Şimdi bir hata Parot. İnanılmaz. Uzun zamandır ilk defa böyle bir şey başıma denk geldi. Yani bize denk geldi. Biz yapıyorduk genelde ama onların yaptığı ilk defa oldu ve golü de attık. Evet, çok rahatız artık ikinci yarıda. Belki 1-2 gol daha bulabilir miyiz diye düşünüyorum. Colidio girdi Origin'in yerine. Kimi alsak, kimi alsak. Ziya bu maçta etkisiz. Talisca'yı oraya alıp Burak Tülü'yü almamış mıyız? Ama Burak Tülü'yü almamışız. Neyse öyle kalsın o zaman. Ziya yine oraya geçsin. Mert Çakır yerine Uzeda'yı alalım. Abdül. Çıkarttırmayın şu topları. Toledo. Mendy. Yalnız Toledo ile Ahmet Olgun ikilisi de güzel performans sergiliyor. Mendy. Claudio Gomez. Damjanovic. Ziya. Şimdi De La Rosa. Damjanovic. Mendy. 3 olur mu? Mendy, Talisca. Evet, artık şampiyonuz diyebiliriz. Yani 17 puan olacak. 8 maç kalacak. Artık çok fazla Fenerbahçe'nin yapabileceği bir şey kalmadı. Ziya yerine Buğra'yı atayım. Damjanovic yerine de Murat'ı atalım, bitsin. Evet, gayet iyi oynadık. İşimiz topla oynamak değil, hızlı hücumlar. Bu da gayet etkili yapıyor bizi. Özellikle de Şampiyonlar Ligi'nde daha üstün rakiplere karşı oynadığımız için ligde bu yüzden biraz tutuk oluyoruz.
Pusic, Mendy, Colidio attı. 3-1 oldu. Çok az kaldı beyler. Evet, 90 artı 4 ve bitti. 3-1 kazanıyoruz derbiyi de. Yani geçen seneki işlerin hiçbiri yok. Geriye düşmeler, derbileri kazanamamalar. Çok ekstra bir takım olduk. 26 maçta 24 galibiyet, 2 beraberlik, 74 puan, 53 avaraj. Gerçekten harika. İnanılmaz. 16. galibiyetimizi almışız üst üste. Bu arada Parot 25 gole ulaşmış. De La Rosa ve Mendy beklerimiz 11'er asist yapmış. İkisi birbiriyle yarışıyor. Harika, gerçekten harika. Evet, diğer bölümde muhtemelen Atletico Madrid maçlarının ikisini bir arada oynarım diye düşünüyorum. Antalya maçı var. Trabzon maçı var. Aynen, Atletico Madrid maçlarını birlikte oynarız. Belki de yarı finale çıkar mıyız bilmiyorum ama çıkarsak artık çok ekstra bir başarı olur. Yönetim şu an %65 dişli bir takım olmak diyordu. Biz çeyrek finaldeyiz. Atletico Madrid'in başında kim var bu arada? Simeone var hala. Hala yani. La Liga'da ne yapmışlar? O şampiyon olmuşlar. 2020'de bir de 2 sene önce şampiyon olmuşlar. Genelde de ikinci oluyorlar. Barcelona çok geride kalmış bu dönemde. Evet, yani işimiz zor. Öyle kolay değil. Atletico Madrid şu an Barcelona'yı falan geride bırakmış İspanya'da. Öyle düşünmek lazım. Şu an 7. sezonda olduğumuzu unutmamak lazım. Atletico Madrid'le gerçekten işimiz zor. Simeone hocam bakalım neler yapacak bize karşı. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.